Merhabalar, Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yapımı çok kolay olan, bu nedenle akşam yemekleri menüsünde çokça tercih edilen, yarım saat içerisinde hemen hazırlayabileceğiniz bir çorba türü olan şehriye çorbası tarifi paylaşacağım. İster arpa şehriye, ister tel şehriye kullanarak hazırlayabileceğiniz, kıymalı, tavuklu veya domatesli olarak yapabileceğiniz şehriye çorbası tarifimi çok seveceksiniz. Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açarak değişik sunumlarımı, çeşitli pasta, yemek ve tatlı tariflerimi, turşu, reçel ve konserve yapımlarını, kısacası mutfağa dair her şeyi kanalımda bulabilir ve yeni videolarımı takip edebilirsiniz. Bir tencerenin içerisine yarım çay bardağı kadar zeytinyağı koyarak minik minik doğradığımız küçük bir baş soğanı kavuralım. Çorbanızı kıymalı veya tavuklu yapmak istiyorsanız soğanlar biraz pembeleştikten sonra bu aşamada bir parça kıyma veya bir parça tavuk göğüs eti kavurabilirsiniz. Biz şehriye çorbamızı bugün domatesli olarak yapacağız. Soğanlar pembeleşinceye kadar kavrulduktan sonra bir adet kırmızı kapya biberi minik minik doğrayarak ekleyelim ve kavurmaya devam edelim. Kapya biber çok yakışıyor bence bu çorbaya arkadaşlar. Tabii isterseniz yeşil biber de koyabilirsiniz. Veya tercih etmiyorsanız çorbanızın içerisinde hiç biber koymayabilirsiniz de. Ben yaz domateslerini bu şekilde kapaklı kaplara koyarak derin dondurucuda saklıyorum. Domateslerin dondurucuda nasıl saklanır videomun linkini açıklama bölümüne bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Tabi dondurucuda domatesiniz yoksa 2 adet domates rendeleyerek çorbamıza ekleyelim ve pişmesini sağlayalım. Domatesler de piştikten sonra bir tatlı kaşığı kadar biber salçasını çorbamıza ekleyerek iyice ezilip karışmasını sağlayalım. Biz Gaziantep'te her yıl salçamızı kendimiz çıkardığımız için biraz daha koyu kıvamda oluyor ve yemeklerde ezilmesi biraz daha zor oluyor elbette. Salça da ezildikten sonra içerisine bir tatlı kaşığı kadar nane ekleyelim.
Ben çorbanın lezzetini biraz daha artırmak için 1 su bardağı kadar tavuk suyu ekleyeceğim. Derin dondurucunuzda et suyunuz varsa onu da kullanabilirsiniz veya hiç yoksa sadece su ile de yapabilirsiniz. 2 su bardağı kadar da su ekleyerek çorbanın iyice kaynamasını sağlayalım. Çorbamız güzelce kaynadıktan sonra bütün malzemelerimiz de güzelce piştikten sonra şimdi içerisine 1 çay bardağı kadar arpa şehriye ekleyeceğim. Arpa şehriye yerine tel şehriye de kullanabilirsiniz. Son olarak 1 tatlı kaşığı da tuz eklediğimiz çorbamızın şehriyeleri açılıncaya kadar pişirmeye devam edelim. Şehriyeler iyice açıldıktan sonra çorbanızı sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açarak değişik sunumlarımı, çeşitli pasta, yemek ve tatlı tariflerimi, turşu, reçel ve konserve yapımlarını, kısacası mutfağa dair her şeyi kanalımda bulabilir ve yeni videolarımı takip edebilirsiniz. Yapımı çok kolay ve çok lezzetli arpa şehriye çorbasını hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videolarımın devamının gelmesi için lütfen beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Şehriye çorbası için kullandığımız tüm malzemeleri açıklama bölümüne yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Ve açıklama bölümüne bıraktığım linklere tıklayarak diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Ve paylaş bölümüne basarak bu videoyu sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Afiyet olsun.